Depremde ağır yara alan Adıyamanlar depremin ilk gününden itibaren kendilerini yalnız bırakmayan Şanlıurfalıları unutmayarak sel sonrası araçlarına yükledikleri su, yiyecek ve battaniyelerle yardıma koştu. Birçok evinde yıkıldı Adıyaman'da vatandaşlar araçlarına yükledikleri su, yiyecek, giyecek ve battaniyelerden selden zarar gören Şanlıurfa'nın yardımına koştu. Şanlıurfalıların kendilerine enkaz altında yardım ettiklerini söyleyen Sait Coşkun, Şanlıurfalı vatandaşlarımıza biz de enkaz altına yardım ettiler. Enkazlarda bize yardımcı oldular. Bu kardeşlik köprüsünün daha da sıklaştırılarak devam edeceğine inanıyoruz diye konuştu.
Şanlıurfa vatandaşlarımız bize enkaz altında yardım ettiler. Enkazlarda bize yardımcı oldular. Biz de bu sel, sel esnasında e, de Şanlıurfa kardeşlik bağımızı koruyabilmek adına e, çadırlarımızda erzaklarımızı, ondan sonra yiyeceklerimizi yapabildiğimiz çadırlarda ne varsa Şanlıurfa vatandaşlarımıza yardıma getirmekte onur ve gurur duyduk. Çadır kentlerden getirdik, birçoğunu köylerden getirdik. İnsanlarımız orada hani şu an halen ihtiyacı da olsa sonuçta Şanlıurfa bizim kardeşimizdir, bizim ilimizdir. Ayrımcılık hiçbir zaman olmamıştır. Çadırlarımızda eksik olan, köylerimizde fazla olan, evlerimizde fazla olan eşyalarımızı Şanlıurfa vatandaşlarımıza getirmeye minnet duyduk ve getirdik.
Biz e, Adıyaman'da deprem olduğu gün, gerçi Urfa'da deprem bölgesiydi. Adıyaman'a Urfa halkı tamamen seferber olarak yardımcı olmuştu. E, şimdi Urfa'da büyük bir doğal afet yaşandı, sel afeti yaşandı. Şu anda da A K B mahallesindeyiz. E, bizim okulumuzun bulunduğu mahallede yaklaşık yüz ev sular altında kalmıştı. E, bugün sabah da Adıyamanlı kardeşlerimiz e, bu bölgeye yardımlar getirdiler. E, bu manada kardeşlik köprüsü daha da e, sıkılaşmış oldu. E, Adıyaman'dan gelen bütün kardeşlerimize yaptıkları yardımlar için teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben sabah bana telefon gelince çok duygulanmıştım. Çünkü kendi erzaklarının yarısını buraya getirdiler. Bu manada çok büyük bir insanlık göstergesi, çok büyük bir kardeşlik göstergesi. Zaten yıllardır biz Adıyaman'la kardeş bir şekilde devam ettik. Bu kardeşlik köprüsünün daha da sıkılaşarak devam edeceğine inanıyoruz bizler.
Onlar afetzede. Yani gerçekten bu çok duygusal bir harekettir. Adam afetzede, selzede getirmiş kendine yapılan yardımları diğer kardeşleriyle yardımlaşıyor. Biz bunu sahabi hayatında gördük. İslam tarihinde şehit olan insanlar e, ölmek üzereyken diğer kardeşine su veriyor. Şu anda Adıyaman'dan gelen kardeşlerimizin hareketi de bu. Kendileri deprem altında kalmış. Evleri gitmiş, canları, malları gitmiş. Yapılan yardımları bizimle paylaşmışlar. Allah Teala milletimize birlik beraberlik nasip eylesin. Biz çok memnun olduk. Gerçekten duygulandık. Yani bu kadir şinas bir harekettir. Biz çok teşekkür ediyoruz kendilerinden. Memnun olduk. Allah razı olsun. Rabbim bir daha böyle bir afet yaşatmasın diyoruz.
Yan çek, yan çek. Yan çek. Tamam.